Efendim tabii şimdi bizim derdimiz neydi? Kamuoyu oluşturabilmekti.
Evet.
Biz şimdi yine hükümet yetkilileriyle bu konuları, bütün meselelerimizi konuşmaya çalışıyoruz. Bazen randevu aldık, şu anda bazı bürokrasiyle görüşeceğiz. Yine biliyorsunuz bu ayın 27'sinde Kamu Görevlileri Danışma Kurulu toplanacak. Yani biz o kurula da Sayın Çalışma Bakanımızın başkanlığında Maliye Müsteşarımız da katılacak, yetkili Devlet Personeli Başkanımız katılacak. Orada biliyorsunuz memur meseleleri konuşuluyor. Yılda iki defa toplanıyor. Hem toplu sözleşme sonrası o taleplerimiz hem de önümüzdeki toplu sözleşme sürecine gidecek talepler orada görüşülüyor. Şimdi zaten oraya götüreceğiz. Ama biz hem ek zam taleplerimizi hem bu tip hakkımız olan taleplerimizi yine meydanlarda da söylemeye devam edeceğiz. Yine konfederasyonumuzun aldığı bir karar doğrultusunda 6 Aralık'ta Ankara'da Abdi İpekçi Parkı'nda geniş katılımlı bir etkinlik daha yapacağız. Yani bütün bunları biz ne için yapıyoruz? Biz ne için yapıyoruz? Bir hakkı talep etmek için yapıyoruz. Yani Türkiye Kamu-Sen'in anlayışında kamu düzenini bozmak yok. Devletin polisiyle karşı karşıya gelmek yok. Kaldı ki biz de devlet memuruyuz. Biz de kamu görevliyiz yani. Kamu görevlisiyiz. Ama siyasi iktidar şunu diyor. Kardeşim, Ankara'da sokaklara çıkmayın. Ankara'da hiçbir hak talep etmeyin. Ederseniz işte elimizdeki sopa döveriz sizi. Böyle bir demokrasi olmaz. Böyle bir insan hakları da olmaz. O bakımdan biz şunu söylüyoruz. Kanun dışı her şeyin hukukta karşılığı olmalı. Ama haklı eylemlerin polis gücüyle, polis devleti baskısıyla bastırılmaya çalışılması Türkiye'ye bir şey kazandırmıyor. Şimdi Emre Bey, o görüntüler bütün dünya seyrediyor. Yani Türkiye Kamu-Sen gibi bir kuruluş Türkiye'nin itibarına zarar verecek görüntüler yaratabilir miyiz biz? Asla. Asla yaratmayız. Ama kendileri maalesef böyle bir yanlışın içine düşmüşlerdir. Her türlü iyi niyetimize rağmen arkadaşlarımızı tahrik etmişlerdir.